Yine güzel bir günden herkese merhaba. Böyle örgüye başlarken lastik kullanmayacaksanız, direkt örgü modeline geçecekseniz böyle kenarlarını daha düzgün gösterecek bir şekilde ilmek atmaya ne dersiniz? Çok farklı bir teknikle, çok güzel bir şekilde, çok kolayca böyle fıstık fıstık duruyor. O kadar güzel ki bunu yeleklerin, hırkaların, battaniyelerin, yapacağınız örgülerin kenarlarında çok güzel kullanabileceksiniz. Hadi yapımına başlayalım, lafı fazla uzatmayalım.
İşte fıstık fıstık ilmek atışımız, görüyorsunuz değil mi? Harika duruyor. Bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten. Bunu böyle attığınızda hiç lastik örmenize gerek yok. Her şeyin kenarında harika duruyor. Üzerine de hangi modeli istiyorsanız onu örün. Ben bunu dört numara şişle attım. Şöyle daha ince bir yünle. Şimdi daha kalın bir yünle ve şişle, beş numara şişle nasıl olduğunu göstereceğim. Normal ilmek atarken nasıl böyle atacağınız kadar ip bırakıyorsanız buna daha fazla bırakıyorsunuz. Şöyle önce ikiye katlıyoruz ipimizi. Sonra bu ikiyi de tekrar ikiye katlıyoruz. Yani dört kat yapıyoruz. Dört katlı atıyoruz ilk ilmeğimizi. İşte bu dört katlı atışımız onu fıstık fıstık yapıyor. Ne kadar ilmek atacaksanız o kadar ipi böyle dört kat şeklinde bırakıyorsunuz. Sonra işaret parmağımı koyuyorum. Yünüme uzanan şu ipimi şöyle işaret parmağımda bir kere doluyorum. Orada bir yuvarlak oluşturuyorum. Sonra oradan ipimi çekiyorum ve bir ilmek oluşturuyorum. Ve aynı zamanda bu dört tane ipimi oraya sıkıştırıp sabitlemiş oluyoruz. Bir kere daha göstereyim. İpimi işaret parmağıma dört tane o ipi de alıp birlikte doluyorum. Bir tane yuvarlak oluşturmuş oluyorum. O yuvarlağın içerisinden yündeki ipimi çıkartıyorum ve çekiyorum. Hem bu dörde katladığım ipi sabitlemiş oluyorum, hem de bir tane ilmek oluşturmuş oluyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Normal ilmek atar gibi bundan sonrası. Hani parmaklarımızı sapan gibi yapıyoruz ya. Baş parmağımdaki ipten şişimi geçirip işaret parmağımdaki ipi çekiyorum ve bir tane ilmek oluşturuyorum. Şimdi böyle sapan gibi tutuyordum ya ipleri.
Şimdi baş parmağımı tam tersine yapıyorum. Dıştan değil, şöyle ipi içten baş parmağıma doluyorum. Dışarı dönüktü. Şimdi baş parmağımı dıştan ipe böyle getirip içten doluyorum. Ve içten şişimi böyle içten baş parmağımdan alıyorum ve çekiyorum. Şimdi her zaman attığımız gibi sapan gibi tutarak baş parmağıma dışarıdan doluyorum ve dıştan ilmeğimi oluşturuyorum. Şimdi tam tersi, içten. Yani bir içten bir dıştan ilmeğimi atıyorum. Bakın böylece ipimiz de bir alttan bir üstten atılmış oluyor. Gördünüz mü? Yani normal olarak şöyle dıştan attığımızda ve tam tersi dolayıp içten attığımızda ipin yönü değişiyor. İşte böylece bir alttan bir üstten oluyor. İşte aslında bu kadar basit. Normal ilmek atar gibi sadece baş parmağımızın ipe dolanmasının yönünü değiştiriyoruz. Bir içten alıyoruz, bir dıştan alıyoruz. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi tüm ilmeklerimi attım ve fıstık fıstık oluştu. Görüyorsunuz. Bir alttan bir üstten. Şimdi bu yüzünde bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Hangi örgüyü yaparsanız yapın, bu sırayı her zaman ters örgü olarak öreceksiniz. Bakın bir ilmek atarken iki ilmek birleşik oluyor. Onları tek tek öreceksiniz. İkisini birlikte almıyoruz, tek tek örüyoruz. Şöyle tüm ilmeklerimi tek tek ters örgü olarak örüyorum. Tüm sırayı ters örgü olarak ördüm ve ilmek atışımız tamamlandı. Görüyorsunuz harika pıtır pıtır bir örgü. Bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten fıstık fıstık durmuyor mu? Harika değil mi? Şimdi bunun üzerine istediğiniz örgüyü örebilirsiniz. Burada olduğu gibi düz örgü örebilirsiniz. Haraşo olabilir, selanik olabilir, lastik örgü örebilirsiniz. Keyif sizin. Ben şimdi birkaç sıra düz örgü öreceğim ki size o ilmek atışımı, o fıstıklığı daha net gösterebileyim.
İşte gördüğünüz gibi daha kalın şiş ve yünle de daha pıtır pıtır, daha fıstık fıstık duruyor. Bunu istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Hiç lastik örmenize gerek yok. Özellikle bebek yeleklerinde çok şık duracaktır. Daha ince yünle de ördüğünüzde bakın böyle daha küçük fıstıklar elde ediyorsunuz.
İşte gördüğünüz gibi örgüye böyle değişik bir şekilde başlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk defa karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma sakın abone olmayı unutmayın. Yine güzel değişik projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.